Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda C segmenti sedanları arasında oldukça sevilen Honda Civic ve Eylül 2022 fiyatları. Uzun zamandır güncel fiyat listesini bekliyoruz ama belli ki Honda tarafı Ağustos fiyatıyla devam edecek. O yüzden Ağustos fiyatlarını şöyle bir hatırlamış olalım. LPG'li giriş paketi 749 bin lira seviyesinden satışa devam ediyor. Özellikle Civic yenilenmesiyle beraber pek çoklarınız tarafından önceki nesle göre beğenilmedi. Bence sade çizgileriyle oldukça başarılı bir ürün. Arka tarafa geçtiğimizde ise stop lambalarının büyük tasarımı benim biraz gözümü tırmalasa da zaman içerisinde bu tasarıma da alıştım. Civic bence oldukça başarılı bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Peki fiyatlanma anlamında düşündüğünüzde Civic sizce bu fiyat listelerini hak eder mi? Sizce önümüzdeki günlerde fiyatları ile ilgili Civic'in bir değişiklik olur mu? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle karşısına yeni rakipler geliyor. Opel Astra satışa çıktı. Önümüzdeki günlerde de yine iddialı Peugeot 308'de C segmentinde iddialı bir oyuncu olarak satışa çıkmış olacak. Evet, Civic fiyatları henüz değişmemiş gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde yine fiyat listelerini takip etmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.